Merhabalar efendim. En büyük mücadele hukuk mücadelesidir. En büyük kahramanlar da hukuk kahramanları, hakların korunması için mücadele eden kahramanlardır. Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde zalim otoritenin karşısında, güç sahiplerinin karşısında hakkı savunanlar, hakikati söyleyenler en büyük cihadı yapan insanlardır der. Bu ne demektir? Yani bir insan kendisine tehlike dokunma ihtimali olan, zarar verme ihtimali olan bir güç karşısında, bir rejim karşısında, bir otorite karşısında kendisini hapse atabilirler. Hakkı söylediğinden dolayı kalkar, hakkı söylerse işte cihat dediğimiz şey, Allah yolunda mücadele dediğimiz şey budur. İnsanların hakkını, hukukunu korumaktır cihat. İnsanların hakkını, hukukunu ikame etmektir cihat. Allah için insanın kendisinden fedakarlık yapabilmesi. Hukuku ikame için, insanların diğer insanların hakkını ikame için, onların yerine getirilmesi için, insanların temel hak ve özgürlüklerinin korunabilmesi için yapılan mücadele. BekirBerk isimli avukatla tanıştığı zaman Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri o avukata daha henüz farklı bir dünyadan gelen, Risale-i Nur talebesi de olmayan o avukata Nur talebelerini kendisini savunduğundan dolayı seni en büyük kahraman ilan ediyorum der. BekirBerk bin dokuz yüz elli sekizde tanışır Risale-i Nur hareketiyle. Ondan önce de muhtemelen bir kanaati vardır. Farklı bir dünya görüşüne sahip, çok farklı bir çevreden gelen parlak bir avukattır İstanbul'da. O yıllarda talebeler, Nur talebeleri yakalanmış, yargılanmış, yakalanma, yargılanma, hapse atılma sebepleri de yani bir açıklama yaptıklarından dolayı kendilerini ifade için, Bediüzzaman'ı savunmak için, yani yalnızca Said Nursi'yi savunmak için yani bir açıklama yapıyorlar. Bu savunma açıklamasından, yani onun fikirlerini destekliyor, onu iltizam ediyor, o tarafa meylediyor diye alınır bu insanlar. on tane insan Ulucanlar, Ankara Ulucanlar hapsine gönderilir. Mahkemede bu insanların sesi çıkmaz. Çünkü kimse o dönemde onların hakkını savunacak, onların vekaletini alacak cesareti gösteremez. İşte bu yıllarda üniversiteden tanıdığı Tahsin Tolo kendisini arar, Bekir Berk'in durumu anlatır. Bu davayı üstlenir misin, vekaleti alır mısın der. O da meseleyi anlayınca, hakkın, hukukun orada çiğnendiğini fark edince hamiyeti harekete geçer. Hamiyetli bir insan demek ki tabiatında hak hukuk düşüncesi tabiatına adeta mal olmuş, ne demek der yani.
Mazlum insanları savunmak benim vazifem. Bunu alır mısın diye sormak bile ayıp. Bana yalnızca bu vazifeyi al, bu görevi al demen gerekir der. Yani aslında burada bir serzeniş var. Yani serzenişte bulunuyor. Ne demek hakkı savunmak? Mazlumdan taraf olmak ne demek? Burada insan tereddüt gösterir mi? Göstermemesi gerekir der. Ve gider Ankara'da bu talebelerle, nur talebelerle tanışır. Onlardan çok etkilenir. Onlara sorar. Belki onları sınamak için sorar. Sizi çıkarmak istiyorum. Sizi çıkarmak için mi müdafayı hazırlayayım? Yoksa sizin davanızı savunmak için mi hazırlayayım deyince onlar da biz burada kalmaya razıyız. Yeter ki bizim davamızı savun diye durumlarını ifade ederler. Çok etkilenir. Onların hakkında işte davayı savunan bir savunma yazar. Birinci, ikinci savunmadan sonra e, talebeler, bu nur talebeleri serbest bırakılır. Bu hadiseden sonra Bediüzzaman Said Nursi'yi ziyaret için Isparta'ya gelir. Orada Bediüzzaman'la ilk defa tanışır. İlk defa karşılıklı konuşurlar. Hayat hikayesini anlatır. Bediüzzaman kendisine, kardeşim seni bana Allah gönderdi. Seni kırk yıllık nur talebesi kabul ediyorum diye iltifatta bulunur. Daha sonra kendisine vekalet de verir ve Bediüzzaman'ın vekaletini alan, Bediüzzaman'ın davalarına giren, yani onu savunan fikir özgürlüğü var. Yani Bediüzzaman'ın metinlerine baktığımız zaman tamamen entelektüel metinler. En çok siyasete temas eden metin beşinci Şua. beşinci Şua'da bilindiği gibi hadisleri yorumlayan, gelecekle alakalı hadisleri yorumlayan bir metin. Siyasetle alakası o dönem itibariyle bu derece alt seviyede olan bir insanın sen siyasete temas ediyorsun diye ciddi takibata uğrar, talebeleri yargılanır, hapislere atılır. İşte o dönemde karşısına Bekir Berk çıkmıştır. Bekir Berk'e seni en büyük kahraman ilan ediyorum der. Bekir Berk'in ondan sonraki hayatına baktığımız zaman da daha sonra Bediüzzaman Said Nursi'nin vefatından sonra altmış yetmiş arasında ihtilalden sonra Nur talebelerine karşı yapılan, açılan mahkemeler ki bu mahkemeler yüz karası mahkemelerdir. Yani falan yerde kitap bulundu, bir risale bulundu. İşte risale dersine, sohbetine gittiklerinden dolayı, cevşen okuduklarından dolayı insanların yargılandığı bir dönemdir. Yüzlerce belki binlerce davaya girer altmış yetmiş arasında ve bu davalarda cesurca nur talebelerini, o masum insanları savunur. Hak'tan yana olur. Bu davalardan birinde cesaretli bir şekilde talebelerini, Risale-i Nur hareketini savunduğunu gören mahkeme başkanı sorar, neyine güveniyorsun der. Neyinize güveniyorsunuz? Siz nesiniz ki? Ordu bizde, hukuk bizde.
Basın bizde, para bizde, her şeyi kontrol ediyoruz demek istiyor. Neyinize güveniyorsunuz? Sizin canınızı okuruz demek istiyor. Bunun üzerine BekirBerk çantasını açar, kefenini çıkartır, kefenini gösterir. Buna güveniyorum der. Yani ölümü göze almışım ben bu yolda. Ne yapabilirsin ki bana der. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından sonra ise BekirBerk kendisi yargılanır. Hakkı savunanların, hakikati ifade edenlerin, mazlumların yanında yer alanların yaptığı hiçbir gayri kanuni iş yok. Mahkemeler var. O mahkemelerde avukat hakkınız var. Siz bir avukat olarak o mahkemelere çıkıyorsunuz. Yalnızca görevinizi yapıyorsunuz. Fakat bundan dolayı yargılanıyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş birde İzmir'de hapsedilir. BekirBerk hapisten çıktıktan sonra Suudi Arabistan'a gider. Suudi Arabistan'da radyoda çalışır. Türkçe bölümünde. Hakkı hakikati anlatmaya devam eder. Ta ki seksen dokuz yılına kadar. seksen dokuzda oradan emekli olur, doksan ikide vefat eder. Ben de seksen yedide Umre'ye gittiğimizde ilahiyat son sınıf talebelerle birlikte kendisini Cidde'de görme bahtiyarlığına erişmiştim. BekirBerk kendi dönemi itibariyle bakıldığı zaman hem avukatlık yaptığı dönemde hem de radyoda programlar yaptığı dönemde her zaman haktan, hakikatten yana olmuş, hakkı savunmuş, hakkın müdafi olmuş önemli bir hak savunucusu. Aynı gelenek içerisinde bakıldığında daha sonraki yıllarda Zübeyir Gündüzalp aynı gelenek içerisinde hakkı, hakikati, hukuku, demokrasi, özgürlükleri savunması. Ondan sonra Mehmet Kutlular'ın aynı şekilde yine ihtilallerde, seksen ihtilalinde mağdur olması, hakkı hakikati söylemesi ve yargılandığı en ağır suçlamalarla yargılandığı dönemlerde bile hakkı, hakikati, insan haklarını savunmaktan vazgeçmemesi ve aynı gelenek içerisinde, Yeni Asya geleneği içerisinde baktığımızda on beş Temmuz hadisesinden sonra da Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni KazımGüleçyüz hukuku, hakkı savunan bir duruş ortaya koydu. Özgürlüklerden yana, haktan, hakikatten yana olduğunu en baştan itibaren şahidiz, ifade etti. Korkunun hükmettiği dönemlerde bunların hepsini katledelim diye devletten, güçten, otoriteden yana olduğu bir dönemde, katliam çığlıklarının atıldığı bir dönemde KazımGüleçyüz kalktı Yeni Asya Gazetesi'nde bugün kendisinin sekiz yıl önce yaptığı, daha o dönemin sıcaklığı üzerine yaptığı
yirmi sekiz Şubat davasında yargılanan ve hüküm giyen eski generallerin tümünün Cumhurbaşkanı kararıyla yaş, kocama ve sağlık gerekçeleriyle cezalarının kaldırılması ve tahliye edilmeleri oldu. Ve bu tahliyeler yine tartışmaları tetikledi. En başta madem yaş ve sağlık gerekçesiyle bu insanlar bırakılıyor, aynı durumda olan, benzer durumda olan, hatta daha ağır durumda olan Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun paylaştığı bir mesajda şöyle bir bilgi var. Bizim de zaman zaman gündeme getirdiğimiz Şerife Sulukan öğretmen ve yüzde seksen dokuz engelli, bu durumuna rağmen içeride tutuluyor. Onunla ilgili dosya da Cumhurbaşkanı'nın önünde ama Cumhurbaşkanı yirmi sekiz Şubat generallerini affederken onu yine listeye dahil etmemiş.
Eşitliğin olmadığı yerde adalet yapıyorum diye yapılan uygulamalar adalet olmuyor. İşte bunun örneklerini de bu süreçte ve bu son kararlarda hep birlikte görüyoruz. Kur'an'ımızın bize vermiş olduğu bugünkü ceza kanunlarında suç ve cezanın şahsiliği prensibi olarak ifade edilen çok önemli bir prensip var. Bediüzzaman Hazretleri de bunu birçok yerde tekrar eder ve yöneticilerin, halkın dikkatini buna özenle tekrar tekrar çeker. O da şudur: وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. Birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Suçu kim işlediyse cezayı o çeker. Ve suçu onun işlediğini delillerle ispat edilmesi, sorumluluğun ona ait olduğunun mahkeme kararıyla, bağımsız mahkeme kararıyla kesinleşmesi, ondan sonra kanunun öngördüğü cezanın ona tahakkuk ettirilmesi. Şimdi eğer bu zeminde ve bu prensibe dayalı olarak iş yürütülmezse yine birçok masumun canı yanabilir. Çünkü biraz evvel bahsettiğim, aktardığım Kur'an'ı prensip ve Bediüzzaman'ın ifadeleriyle bize takdim etmiş olduğu prensip diyor ki, birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Kardeşi de olsa mesul olmaz, akrabası da olsa mesul olmaz, cemaattaşı da olsa mesul olmaz, partidaşı da olsa mesul olmaz. Şahsidir. Yani suç şahsidir, ceza da şahsidir. Yani milli irade kavramının bir sivil görüntülü baskı, yeni bir baskı sistemine ve rejimine doğru ihdas etmek için, tesis etmek için kullanılması da demokrasi için çok önemli bir başka risktir. Evrensel objektif hukuk kurallarına uygun şekilde tahkim edilmesi lazım ve bu anlamda hukuka bağlı kalarak, hukukun prensiplerine harfiyen bağlı kalarak bu mücadelenin yürütülmesi lazım. Eğer hukuk ihlalleriyle bir hukuksuzluğa karşı mücadele edilirse o zaman değişen bir şey olmaz. Yani siz darbecilerin yapmak istediği şeyi dün de söylediğimiz gibi demokrasi ve hukuku koruma iddiasıyla kendiniz yapmış duruma düşmüş olursunuz. Bu tarz durumlara da düşmemek için samimiyetle, içtenlikle demokrasiye ve hukuka sahip çıkmak gerekiyor. Ayrıca Binali Yıldırım'ın katıldığı bir televizyon programında on beş Temmuz için hoşuma gitmeyen bir proje ifadesini kullanması ve yine A K P'den gazeteci kökenli milletvekili Şamil Tayyar ve Mehmet Metiner'le şimdiki Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un da benzer ifadeler kullanmaları on beş Temmuz'un mahiyetinin, muğlaklığının hükümet ve A K P tarafından da itirafı olarak değerlendirilmiş. Kaplan'ın bir T V programında ifade ettiği gibi hükümet T S K içindeki Atatürkçülerle ittifak yaptı mı? Bu nasıl bir ittifak? Atatürkçü grubun fonksiyonu ne olmuştur? Sözü edilen bu grupta kimler var? İşin içinde başka yapılarda var mı? Kışlalarından çıkmayan, hatta bulunduğu ildeki valiye bağlılığını teyit eden ve darbe teşebbüsüne katılmayan komutanların bile tutuklandığı, eğer hukukun dışına, klasik bilinen rutin hukukun dışına çıkmasaydık bunları devletten temizleyemezdik şeklinde başta meşru yargı sistemini sistem dışına çıkararak veya amaçlarının bir aracı yaparak yaptıkları kanunsuzluğu ve hukuksuzluğu aleni olarak itiraf ettikleri herkesin tehdit, korku, hilelerle efkar ammeyi başka bir mecraya çevirmek mümkündür. Kamuoyu tehditle, korkutularak ve hileyle aldatılarak yanıltılabilir. Fakat tesiri cüz'i ve satidir, muvakkat olur, geçici olur.
Konuşmalarına, videolarına baktığımız zaman Çok rahat bir şekilde bugün de kendisi bu videolarını yayınlayabiliyor. Ben sekiz yıl önce de bunu söyledim diyor. Ne söyledi? Hakkı söyledi. Hakikatten yana oldu. Böyle bir hadise. Yani böyle bir hadise tabii ki karşı olduğunu ifade ediyor. Fakat insanların yargılanırken insanların, suç olmayan insanların yargılanmaması gerektiğini söylüyor. Suç olmayan insanlar yargılanmamalı. Bu Kur'an'ın emri. Bediüzzaman'da ve la tezru vaziretun vizra uhra ayetini defaatle farklı yerlerde anlatıyor ve hiç kimse bir başkasının suçundan dolayı yargılanamaz. Kim yaptıysa o yargılansın. İnsanlar, yani yüz binlerce insan karışmadığı, hatta haberi olmadığı bir hadiseden dolayı niye yargılanıyor diye daha o zamandan itibaren bunun hesabını sordu ve karşı durdu. En demokratik tavırlardan birisini bu hadiseye, bırakın yani C H P'yi, bırakın işte diyelim ki solcu entelektüelleri, en demokratik, en net tavrı daha en başta korkunun hakim olduğu dönemde Kazım Güleçyüz ortaya koydu, dik durdu. Açık yüreklilikle hukuksuzluğa karşı çıktı. Hukuk ikame edilsin, hak neyse o gerçekleştirilsin, o, ifa, o yerine getirilsin dedi. Demokrasiden, insan haklarından, hukukun üstünlüğünden vazgeçilemez diye ifade etti. Kazım Güleçyüz'ün bu kahramanlığını da aynı Bekir Berk'in kahramanlığın yanına koymak lazım. Hatta diyebiliriz ki on beş Temmuz'dan sonra oluşturulan havaya baktığınız zaman demokratı, milliyetçisi, liberali, yani her kesimden, İslamcısı her kesimden insanların adeta cinnet geçirmiş gibi, cinnet geçirmiş gibi belli bir fikrin etrafında toplanması ve inanan insanları, gerçekten inanmış, samimi, dindar insanları boğmak için, bir cemaati boğmak için bir araya gelmiş olması, bir şer şebekesinin oluşması, bir şer şebekesinin bu hainliği organize etmesi. Nasıl bir hainlik ki de en soldakinden, en sağdakine, en dinsizinden en dinli, dindarına kadar hepsini aynı noktada topluyor. Aynı noktada topluyor. İşte bize bir isyan hareketi var. Bu isyan hareketine sempati duyan, en küçük sempati duyan insanların bile öldürmeliyiz, katletmeliyiz, canlarını okumayız, onlara hayat hakkı tanımamalıyız şeklinde bir anlayış, bir zihniyet. Yüz binlerce insan mağdur edildi. O dönemde hakkı söylemek, hakikati söylemek, ifade etmek çok zordu. O zaman kalktı Cevşen okuduklarından dolayı insanların yargılanması, bir araya geldiklerinden dolayı, bir kitabı okuduklarından ya da bir işte fikre mensup olduklarından dolayı insanların yargılanmasının asla kabul edilemeyeceğini ifade etti. Daha sonraki dönemler itibariyle bakıldığı zaman yine Bediüzzaman'dan yaptığı alıntılarla, yani hukuk demek, adalet demek, müsavat demektir. Müsavatsız hukuk, hukuk değildir diye ifade ediyor. Son zamanlarda yaptığı videolardan bir tanesi yirmi sekiz Şubatçı Generalleri yaşlı olduklarından dolayı hapisten çıkartıyorsunuz. Fakat yaşlı imamlar, yaşlı yaşlı ve hasta mahkumlar var. Bunlar Risale-i Nur okuduklarından, Cevşen okuduklarından dolayı hapsedilmiş. Bu insanları aynı hukuku uygulamıyorsunuz. Aynı eşitliği göstermiyorsunuz. Müthiş bir adaletsizlik var. Bu adaletsizlik herkesi rahatsız ediyor. Fakat açık yüreklilikle, cesaretle, tehlikeleri göze alarak bu zulme kim karşı çıkıyor? Çok az sayıda insan karşı çıkıyor. Az sayıda insan bu zulmü eleştiriyor. Nur talebeleri arasında açıkça ve net bir şekilde Yeni Asya Gazetesi'nin bazı yazarları, özellikle de Yeni Asya'nın çizeri İbrahim Özdabak'ı burada anmak gerekiyor. Güzel çizgileriyle zulmü tasvir etti, zulme karşı durduğunu açık ve net bir şekilde ifade etti. Evet, her zamanın bir hükmü vardır. Bediüzzaman iman dönemi demiş. İman hakikatlerinin anlatılması için hayatını adeta adamış. Hayatını adadığı bu davadan dolayı da yargılanmış. Masum olduğu halde yalnızca fikirlerinden, yalnızca görüşlerinden dolayı rejime beyat etmediğinden dolayı yargılanmış. Beyat etseydi fikirlerini pekala çok rahat bir şekilde ifade edebilirdi. Yani yazdığı imanla alakalı metinlere, yani Cumhuriyet rejimine beyat etseydi, Cumhuriyeti kuranların otoritesini kabul etseydi, yani hiçbir şekilde dokunulmazdı muhtemelen. Yani kendisinin yazmasına, çizmesine, dinle alakalı vaazlar, nasihatler yapmasına ses çıkarmazdı insanlar. Fakat siyasi tavrını Bediüzzaman muhaliflik olarak belirlediğinden dolayı mağdur edildi ve hapislerle, zindanlarla, sürgünlerle cezalandırıldı. Muhalif olmanın bir bedeli var. O zaman bu muhalif olma, yani zulme karşı çıkma, hakkı hakikati savunma, kendi durumunu, konumunu, bağımsız konumunu muhafaza etmeye çalışma bir cihattı, en büyük cihattı. Bugün de en büyük cihat, o davanın bir mümessili olarak Bediüzzaman'ın takipçisi olan insanlara düşen en büyük cihat nedir derseniz, yine zulme karşı çıkmak, zalime baş kaldırmak, haktan, hakikatten yana olmaktır derim. Çünkü bin dokuz yüz dokuz yılında otuz bir Mart hadisesinde mahkemede, Divan-ı Harp'te yargılandıktan sonra beraat eder. Oradan kendisi yürüyerek Beyazıt Meydanı'na kadar yürür ve zalimler için yaşasın cehennem diyerek yürür. Zalimler için yaşasın cehennem diyen ve tüm hayatını özgürlüklerin savunması üzerine, Hakkın, hakikatin ifade edilmesine, istibdatla mücadele üzerine kuran Bediüzzaman'ın talebelerinin de bugün yapması gereken Bediüzzaman'ın izinden gitmek, bugünün hakkını vermek. Bugün hakkı nedir derseniz işte Kazım Güleçyüz'ün, İbrahim Özdabak'ın duruşudur, Bekir Berk'in duruşudur bugünün hakkı. Bugün yapılması gereken en büyük cihat budur. Gerçek nur talebesi, Bediüzzaman'ı seven, risaleleri okuyan gerçek nur talebesi İbrahim Özdabak gibi, Bekir Berk gibi, Kazım Güleçyüz gibi olmalıdır. Her dönemin kendine mahsus bir takım özellikleri var. Bediüzzaman nasıl ki otuz bir Mart hadisesinde hürriyetten yana oldu, özgürlüklerden yana oldu. Bunun için ölümü dahi göze alarak bir savunma yaptı ise kendini savunurken hakkı hukuku savunmaktan, özgürlükleri savunmaktan geri adım atmadı ise ve daha sonraki yıllarda yaptığı mücadele kendi dönemi, içinde yaşadığı şartlar itibariyle her zaman haktan hakikatten yana olmuş. İşte Demokrat Parti iktidara geldi. İşte bunlar ezanı da serbest bıraktılar. Dini alanda bir takım serbestlikler getirdi diye her şeyle teslim olmamış. Muhalefetine devam etmiş. Uyarılarına devam etmiş. Beyat etmediğinden dolayı da demokratlar tarafından cezalandırılmış, yargılanmış. İşte bin dokuz yüz elli sekizdeki Ankara'da Nur talebelerinin yargılanması, hapse atılması Demokrat Parti dönemindeki bu zulmün en basit, en küçük örneklerinden bir tanesi. Aynı şekilde bugün de Nur talebeleri haktan, hukuktan, demokrasiden, özgürlüklerden yana olmalı. Kazım Güleçyüz gibi, İbrahim Özdabak gibi. Allah Teala hakkı savunan İbrahim Özdabak gibi, Kazım Güleçyüz gibi hak savunucularının, özgürlükten, demokrasiden yana olan nur talebelerinin yüzünü ak etsin. Onlar nasıl ki bu dönemde Risale-i Nur hareketinin yüz akı oldularsa Allah her iki dünyada da bu insanların hakkı açıkça söyleyen, her türlü mağduriyeti göze alarak hakkı söylemekten sakınmayan bu nur talebelerinin yüzünü aydınlatsın. Onları Bekir Berk'in, Bediüzzaman Said Nursi'nin arkasında, yanında, mahşerde haşreylesin. Hoşçakalın efendim. Bir başka videoda görüşmek üzere.